Herkese merhaba. Bugünkü egzersizlerimiz yerde yapılacak egzersizler. Biraz karışık, bazıları germe egzersizi, bazıları kalça kuvvetlendirme, bazıları yan karın kasları kuvvetlendirme. Ama öncelikle nefes egzersizlerimize başlayalım. Bu arada dünkü güzel yorumlarınız için hepinize teşekkür ederim. Eğlenmenize çok sevindim. Şimdi alt kaburgalarımı buluyorum. Ellerimi koyuyorum, parmaklarımı. Burnumdan derin nefes alıp elimin altını şişiriyorum. Diğer akciğer bölümlerine nefes göndermemeye çalışıyorum. Ve nefesimi 3 saniye tutuyorum. Her zamanki yaptığımız gibi. Burnumdan nefes alıyorum derin ve veriyorum. Son bir tane. Şimdi orta bölüme geçiyorum. Ellerim yine yanlarda, biraz öne doğru ve baskı veriyor. Derin nefes alıyorum elimin altına burnumdan. 3 saniye tutuyorum. Derin nefes veriyorum. Ne kadar uzun ve derin nefes verirseniz akciğerinizdeki hava boşalır ve daha fazla havayı içine hapsedebilirsiniz. Başlayalım. Son kez. Şimdi köprücük kemiklerimi buluyorum. Ellerimi altına koyuyorum ve derin nefes alıyorum tekrar. 3 saniye tutuyorum. Uzun ve derin bir nefes veriyorum.
Son kez. Şimdi başımın altına küçük bir havlu ya da yastık alıyorum ve uzanacağım. İlk hareketimiz, kalçamızı havaya doğru kaldırıyoruz ve bir bacağımızı uzatıyoruz. Öncelikle solu uzatayım daha iyi görebilmeniz için. Şimdi yine ilk başta bu hareketi yapmıştık, hani vücudumuzu roller gibi böyle yuvarlak bir şekilde kullanıp kalçamızı kaldırıyorduk. Şimdi bunu bacakla beraber yapacağız. Nefes alıyorum. Önce ben yapayım ve popomu kaldırırken yavaş yavaş eklemlerinizi hissederek, omurganızı zincir gibi hissederek tek tek kaldırıyoruz ve tek tek yerine koyuyoruz. Bacağımla beraber koydum. Şimdi beraber yapalım. Nefes alıyoruz. Hem üflüyorum hem de omurgamı bir zincir gibi düşünüyorum ve ona göre kaldırıp indiriyorum. 1. Nefes alıyorum. Bunu yaparken bir bacağım da havada. Nefes alıp kaldırıyorum. Burada nefes alıyorum. Üflerken yavaş yavaş koyuyorum. 3 oldu. Nefes aldım. Verirken kaldırdım. Nefes aldım. Yukarıdan başlayarak kalçamı indirdim. Önce kaldırırken önce kalçamızı kaldırıyorduk. Sonra alt sırtımızı kaldırıyorduk. Bunda tabii ki çok yukarı kadar çıkamıyoruz. Kaburgamıza kadar ve arkadaki scapula diyeceğim. <laughs> Neyse, aklıma gelince kürek kemiklerimize kadar kaldırmıyoruz. Daha sırtımızda bitiyor hareket. İndirirken de önce yine sırtımızı ve kalçamızı, sonra bacağımız şeklinde. Tekrar yapalım. Verirken kaldırdım.
Yukarıda nefes aldım, verirken indirdim. 5 oldu. 6, 7, Son kez yapıyorum. Ve dinlendim. Şimdi sol bacağımı uzattım. Sağı büktüm. Aynı hareketi sağ bacağım için yapacağım. Dinlendiysek derin bir nefes alıyorum. Ve aynı şekilde omurgamı zincir şeklinde düşünerek nefesimi verdim ve kaldırdım. Yukarıda bir nefes daha alıyorum. Ve önce sırtımı, sonra kalçamı ve bacağımı olmak üzere hepsini yere sırayla yerleştirdim. Şimdi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Zincire dikkat edin. Nefeslerinize dikkat edin. Hızlı yapmanız şart değil. Hatta yavaş yapmanız gerekiyor. Böylelikle gövde dengesini, stabilizasyonu sağlamış oluyoruz.
Son 2 tane. Son. Evet. Şimdi biraz dinlenelim. Ben size hareketi göstereyim siz dinlenirken. Şimdiki yapacağımız hareket biraz karın kaslarımız için. Hem alt karın hem üst karın çalışıyor bunda. Şimdi öncelikle derin nefes alıyorum. Bacaklarımla boynumu, yani başımı kaldırıyorum. Şimdi burada ben daha önceki videolarımda da gördüm kendimde. Benim boynum biraz uzun olduğu için gerçekten dik, düz tutamıyorum. Zor geliyor. Ama normal hareket şu değil. Şu değil. Buradaki boyun kaslarınızın şöyle uzun olması gerekiyor. Ben yanlış yapıyorum. Yani düzeltmem çok zor olmuyor. Ama siz biraz dikkat etmeye çalışın kendiniz için. Eğer yapabiliyorsanız. Ben egzersiz yaparken her zaman dikkat ediyorum. Yani etmeye çalışıyorum ama olmuyor <laughs> açıkçası. Şimdi hareketi tekrar göstereyim. Nefes alıyorum. Ve bacaklarımı havaya kaldıracağım. Ve kendim de yukarı kalkacağım. Sonra dinamik bir hareket yapacağız. Önce ben göstereyim. Kaldırdım. Şimdi bir bacağımı uzatıyorum. Diğer elim bükülü dizimde. Üfleyerek, sadece burada üflüyoruz. Bir bacağım bükülüyken diğerini tam uzatıyorum. Sonra diğer bacağımı uzattığımda düz olan bacağımı büküyorum. Ve bunu duyun diye fazla üflüyorum. Sadece üfleyerek yapıyorum. Çünkü zaten biz nefesi alıyoruz farkında olmadan. Şimdi hep beraber yapalım. Onar tane onar tane yapacağım. Yani toplam 20'ye kadar sayacağım ben. Derin nefes alıyoruz. Başımızı ve bacaklarımızı kaldırıyoruz ve bir tanesini uzatıyoruz. Şimdi düz olanı kıvıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boynunuza dikkat edin.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Biraz dinlenelim. Bir tane daha böyle dinamik bir egzersiz yapacağız. Sonra araya yavaş bir şey koyacağım, merak etmeyin. Şimdiki hareketimiz yine nefes alıp gövdemi kaldırıyorum göğsüme kadar. Kaldırdım. Bacaklarımı da kaldırdım. Buna pilateste 100 hareketi derler. Ama biz 100'e kadar bakalım yapabilecek miyiz? 50 olsa yeter yani bizim için <laughs> şu anda. Şimdi nefes aldım. Ben önce size göstereyim. 5 tane nefes önce veriyorum ya kalkarken. Şimdi 5 tane nefes alacağım. Sonra 5 tane vereceğim. Tamam. Şimdi hep beraber yapacağız. Derin nefes alalım. Bacaklarımla kendimi nefes vererek kaldırdım. 5 tane nefes alıyoruz. Veriyoruz. Al nefes. Ver. Al nefes. Ver. Kollarınızı da böyle hareket ettirebilirsiniz. 3 oldu. Al nefes. Ver 5 tane. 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 Kadar yeterli. 50 tane oldu galiba. Şimdi yan dönüyorum. Yan döndüğümüzde önce bir düz yatıyoruz. Dizlerimin ikisini birlikte aynı hizadan kıvırdım.
Elinizden böyle önden destek alabilirsiniz. Şu elimden bahsediyorum. Diğeri zaten düz olmak zorunda. Burada da önemli olan şey topuklarınız kalçanızla aynı hizada mı? Yani şöyle V olmanızı ya da geriye doğru açılmanızı istemiyorum. Yine boynunuz düz, nötral pozisyonda. Topuklarımızı ayarladık. Elimizden destek alıyoruz istersek. Önemli değil, onun çok bir fonksiyonu yok. Sadece vücudumuzu düzgün tutmak için. Ben önce gösteriyorum. Derin nefes alıyorum. Verirken yana doğru açıyorum. Beraber yapalım. Bir de şurada bir boşluğumuz olur her zaman. Farkındaysanız. Oraya bir tane çilek koyduğunuzu hayal edin. Ve o çilek her zaman orada kalsın. Onu ezmeyin bu hareketi yaparken. Başlayalım. Nefes alıyorum. Verirken yana doğru açtım. Tekrar nefes alıyorum. Verirken kapattım. 1. Nefes alıyorum. Nefes alıyorum. Şimdi bir imge daha koyacağım. Buraya bir fincan kapattığımı düşünüyorsunuz. Bir kahve fincanı var. Şöyle duruyor. Bu fincanı dökmemeniz gerekiyor. Yani hem gövdenizi öne arkaya böyle kalçanızı götürmemeniz gerekiyor. Hem de bunu açarken aslında fincan dediğim şey şu öndeki kalçamızdaki kemikler var. Onların stabilizasyonu sağlamak istiyorum. Ne çok fazla açıyorum. Bakın açtığımda geriye gidiyor. Ne de öne doğru götürüyorum. Ya da bunu bir saat gibi de düşünebilirsiniz. Vücudum bir saat, göğsüm 12'yi, bacaklarım 6'yı ve bu kalçam 3'ü, diğeri 9'u gösteriyor. Şuradaki 9-3 çizgisini bozmamanızı istiyorum. Sanırım böyle daha kolay oldu. Tekrar yapıyoruz. Nefes alalım. Verirken açıyorum. Aldım, tekrar kapattım. Nefes alıyorum. Alırken verirken açtım. Nefes alıyorum. Verirken kapattım. Nefes alıyorum. Nefes alıyorum. Verirken kapattım. Nefes alıyorum. Nefes alıyorum.
Nefes alıyorum. 9 ile 3'ü bozmuyorum. Nefes alıyorum. Çileğimi ezmiyorum. Nefes alıyorum. Nefes alıyorum. Son kez yapıyoruz. Nefes alıyorum. Nefes alıyorum. Şimdi diğer bacağımızı yapacağız. Ben başımın yerini değiştireceğim. Yine aynı şekilde gövdemle yer arasında bir çilek var, ezmiyorum. Dizlerimi üst üste koydum ve topuklarım kalçam hizasında. Alttaki kolumu uzattım. Diğer kolum önde destekliyor. 9-3'üme dikkat ediyorum. Aynı hizada mı? Geride ya da önde değilim. Tam 9-3 hizasındayım. Nefes alarak başlıyorum. Çileğinizi unutmayın. Açtım. Nefes alıyorum. Verirken kapattım. Nefes alıyorum. Nefes alıyorum. Nefes alıyorum. Nefes alıyorum. Çileğinizi ezmeyin. Nefes aldım. Açtım. Nefes aldım. Kapattım. Nefes aldım. Açtım. Nefes aldım. Kapattım. Nefes aldım. Açtım. Nefes aldım. Verirken kapattım. Nefes aldım. Nefes aldım. Kapattım. Nefes aldım. Nefes aldım. Son kez. Nefes aldım. Nefes aldım. Gayet güzel oldu bence. Şimdi bir plank çeşidi yapacağız. En zorundan başlamıyorum tabii ki. En kolayından başlayacağım sizin için. Yan yapacağız bunu. Şimdi yine dizlerim birbirinin üzerinde ve vücudumla aynı hizada. Düz duruyorum. Altta kalan kolum Dik bir şekilde. Diğer kolum da belimde. Yine boynunuzu rahat bırakın. Şu zordur mesela, şu daha kolay. Şimdi ilk başta ben göstereyim. Derin bir nefes alacağım. Verirken buradaki kaslarımı kullanarak kaldıracağım. Bir tane daha yapıyorum. Siz dinlenmiş olun diye. Nefes alıyorum. Kaldırdım. Nefes aldım. Koydum. Şimdi hep beraber yapalım. Bir saniye. Evet. Öncelikle dümdüz olduğunuzda dikkat edin vücudunuzun. Öne ya da arkaya doğru böyle yine gitmesin. Şimdi nefes alacağız. Derin bir nefes alalım. Verirken yay gibi esneyelim. Tekrar nefes alalım. Verirken kalçamızı yerine koyalım. 1. Nefes alalım. Nefes alalım. 2. Nefes alalım. Nefes alalım. Nefes alalım. Nefes alalım. Nefes alalım. Nefes alalım. 5 tane oldu. Bence bir dinlenelim. Kolunuz ağrımış olabilir çünkü. Oo, bugün uzun yapmışız. 24 dakika olmuş. Zaten bu son egzersizimiz. Elimi yine belime koydum. Bir 5 tane daha yapacağım. Nefes alıyorum. Verirken kaldırdım. Nefes alıyorum. Verirken koydum. Nefes alıyorum. Nefes alıyorum. Nefes alıyorum. Nefes alıyorum. Nefes alıyorum. Nefes alıyorum. Son bir tane yapacağız. Nefes alıyorum. Nefes alıyorum.
Güzel. Çok zor olanlar tabii ki istedikleri sayıda yapabilirler. Hiç önemli değil. 3 tane, 5 tane. Daha sonra kaslarınız gelişecek çünkü. Zaten belki fark etmişsinizdir. İlk güne göre hem dengeniz biraz daha iyidir. Çünkü yapabiliyorum diyorsunuz egzersizleri. Bu demek oluyor ki artık çok daha kuvvetlisiniz ve çok daha dengesiniz. Çünkü hareketler biraz zorlaştı ilk güne göre. Zaten fark etmişsinizdir. <laughs> Yine dizlerim üst üste, pardon, ve vücudum düz. Elim belimde. Şimdi yine nefes alarak başlıyorum ve nefes verirken kendimi yukarı doğru kaldırıyorum. Boynum yanlıştı, düzelttim. Düzeltin siz de. Evet, yukarıda da nefes alıyorduk, unuttuk. Nefes alalım. Nefes alalım. Ve bir. Nefes alalım. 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 Dinleniyoruz. Son 5 egzersizimiz. Bunu 5 tane yaptıktan sonra bitireceğiz. Biraz zor gelmiş olabilir bugünkülerde. Yavaş yapabilirsiniz. Zaten oldukça aslında yavaş gittik. Çok da konuştum galiba ben. <laughs> Uzun sürmüş. Şimdi tekrar. Son 5 tane. Derin nefes alıyorum. Derin nefes alıyorum. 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 Son. Nefes alıyorum. Nefes alıyorum.
Egzersizimiz bu kadardı. Hepinize geçmiş olsun. Tekrar söyleyeyim, her gün birileri illaki bana mesaj atıyor, teşekkür ediyor. Çok sağ olun. Zaten sizler için yapıyorum. Siz mutluysanız ben de çok mutluyum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.